Bismillahirrahmanirrahim. 7'den 77'ye herkes için Kur'an-ı Kerim ve İslam tarihinden peygamberlerin hayatı. Habil ile Kabil. Hazreti Adem ile Havva cennetteyken mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Yorgunluk ve korku nedir bilmiyorlardı. Yeryüzünün yüksek ağaçlarla ve çayırlarla kaplanmış olduğunu gördüler. Yırtıcı canavarlar, kaplanlar, filler, sırtlanlar ve yeryüzünde yaşayan bütün vahşi hayvanlarla ilk defa karşılaşıyorlardı. Bu vahşi hayvanların kendilerini yemelerinden çok korkuyorlardı. Yüksek bir mağaraya yerleştiler. Acıktıklarında cennette buldukları gibi yiyeceklerini kolayca ve yakın bir yerde bulamıyorlardı. Hazreti Adem'in ormanın içlerinde ve ağaçların altında yiyecek araması gerekiyordu. Hazreti Adem yiyecek ararken yorulmaya ve ter dökmeye başladı. Havva da yaptığı işlerde kendisine yardım ediyor, yorgunluğuna ortak oluyordu. Bir gün Havva hamile kaldı. Bir erkek çocuk doğurdu. İsmini Kabil koydular. Hazreti Adem ilk çocuğun doğmasıyla çok sevindi. Artık Havva kendisine yardım edemiyordu. Havva'nın yeni bir işi olmuştu. Çocuğa bakıyordu. Hazreti Adem yiyecek aramak için yalnız başına gün boyunca dolaşıyordu. Gece olduğunda da dönüyor, sevinçle çocuğuyla oynuyordu. Aradan bir sene geçti. Havva tekrar hamile kaldı. Yine bir erkek çocuk doğurdu. Adını Habil koydular. Hazreti Adem ailesine bakmak için daha fazla çalışmak zorunda kaldı. Seneler böyle geldi geçti. Havva hamile kalarak birçok çocuk doğurdu. Hazreti Adem ise yalnız başına sayısı sürekli artan ailesine bakmak için çalışıyordu. Kabil ile Habil büyüdüler. İki genç oldular. Oyun oynamayı bırakıp bu büyük ailenin yiyecek ihtiyacını karşılanmasında yırtıcı hayvanlardan, kaplanlardan ve vahşi hayvanlardan aile fertlerinin korunmasında babalarına yardım etmeye başladılar. Kabil, Habil'den büyüktü. Kabil de ağabeyi Kabil'den daha kuvvetliydi. Yumuşak kalpli ve merhametliydi. Hayvanları sever ve onları korurdu. Hazreti Adem işleri iki oğlu arasında paylaştırmak istedi. Kabil'e toprak işlerini verdi. Çünkü toprakla uğraşmak, ekip biçmek için iyi kalpli olmaya, yumuşak huylu olmaya gerek yoktu.
Habil'e de koyunlara ve ineklere bakma işini verdi. Çünkü hayvanlar hisseder ve ıstırap duyarlardı. Kendilerine merhametli davranılmasına ihtiyaçları vardı. Güneş doğunca Hazreti Adem, Kabil ve Habil mağaradan çıkıyorlardı. Kabil mahsulleri toplarken Habil hayvanları otlatmaya gidiyordu. Habil hayvanlara çok iyi davranıyor, hiç eziyet etmiyordu. Hazreti Adem de bir takım kuşları avlamaya çalışıyordu. Havva ise çocuklarını temizlemek ve ev işinde kullanmak için su taşıyordu. Akşam olunca hepsi mağaraya dönüyorlardı. Kabil meyve, Habil süt, Adem aleyhisselam ise avlanabildiği kuşlardan getiriyordu. Yemekleri hazırlıyorlar, hep beraber yiyorlardı. Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'e ve evlatlarına verdiği meyve ve ürünlerini çoğaltmıştı. Rızıklarını artırmıştı. Hazreti Adem iki büyük oğluna çoğalan bu rızıklardan dolayı Allah'a nasıl şükretmeleri gerektiğini öğretti. Onlara dağın tepesine gitmelerini, hayvan yetiştirmeyi, yeryüzünü ekip biçmeyi bilmeyen diğer yaratıkların yemeleri için kendi ürünlerinden oraya bir şeyler bırakmalarını istedi. Bu bıraktıkları yiyecekler mallarının zekatı ve Allah için kurbanları olacaktı. Habil bu işe çok sevindi. Çünkü iyi kalpliydi. Kabil'in ise hiç hoşuna gitmemişti. Kendi kendine söylendi. Alnımın teriyle yorularak kazandığım bu malı niçin boş yere kaybedeyim? Onu oraya atıp terk ettiğim zaman ondan hiçbir şekilde faydalanamayacağım. Yalnız babasına düşüncesini açıklamaya cesaret edemedi. Habil koyunlarının yanına gitti. Koyunların arasından en iyisini, en semizini arayıp buldu. Onu kurban etti. Çok sevinçliydi. Çünkü en iyi koyununu kendini yediren, içiren, rızık veren Allah'a takdim ediyordu. Kabil ise meyve ağaçları arasında dolaşmaya başladı. Fakat o en iyisini aramıyordu. Bozuk ve çürük olanlarını arıyordu. Çünkü kalbi cimrilikten bozulmuştu. Sonunda bozuk ve çürümüş meyveleri buldu. Kabil Allah'a kalbi gibi çürümüş meyveleri hediye olarak sundu. Habil de bulabildiği en güzel şeyi Allah'a sunmuştu. Onun kalbi ise kötülüklerden arınmış ve tertemizdi. Ertesi gün babaları Adem'le beraber dağın tepesine çıktılar. Habil hediyesini bulamadı. Anladı ki Allah hediyesini kabul etti. Çok sevinen Habil Allah'a şükretti.
Fakat Kabil sunduğu bozuk hediyesini bıraktığı gibi buldu. Çok sinirlendi. Kardeşine büyük bir kin duymaya başladı. Sinirli bir şekilde babasına dönerek Allah Celle Celaluhu onun hediyesini kabul etti. Çünkü sen onun için dua ettin. Fakat benim için dua etmedin dedi. Hayır dedi Adem Aleyhisselam. O malının en güzelini sunduğu için Allah onun hediyesini kabul etti. Çünkü o iyi niyetliydi. Fakat sen Allah'a malının en bozuğunu sundun. Kalbin bozuktu. Muhakkak ki Allah güzeldir. Ancak güzel olanı kabul eder. Kabil geri döndü. Allah kardeşini kendisinden üstün tutmuştu. Kalbi bozuk olduğu için kendi hatasını düşünmüyordu. Sürekli Habil'e kızıyordu. Şeytan gelerek kulağına fısıldadı. Kardeşini öldür. Habil'i öldür. Kabil başını kaldırarak baktı. Kardeşinin sakin sakin yürüdüğünü gördü. Sıkıntıdan ne yapacağını bilemiyordu. Şeytan tekrar gelerek Habil'i öldür, Habil'i öldür diye onu kışkırtmaya çalıştı. Bunun üzerine kardeşinin peşinden koşmaya başladı. Onu yakalayınca hırsla seni öldüreceğim diye bağırdı. Habil şaşırarak niçin beni öldüreceksin diye sordu. Çünkü babam seni benden çok seviyor. Allah da seni benden üstün tuttu dedi. Habil sessizce karşılık verdi. Beni öldürmekle hiçbir şeyi değiştiremezsin. Beni öldürdüğün için babam seni kesinlikle sevmez ve affetmez. Allah'ın da sana karşı gazabını artırmış olursun. Kabil daha da kızmıştı. Çünkü içinde Habil'e karşı sönmeyen bir intikam hırsı vardı. Seni öldürmedikçe huzurlu olamam dedi Habil'e. Kin Kabil'in gözlerinden okunuyordu. Soluyarak seni öldürmeden rahat edemem dedi. Habil sakin sakin ona cevap verdi. <clears throat> Habil sakin sakin ona cevap verdi. Kendisi Kabil'den daha güçlüydü. Şayet beni öldürmek istersen ben seni öldürmek için elimi bile kaldırmam. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım.
Habil sakin bir şekilde oradan ayrıldı. Kabil gözleri yerde çakılıp kalmıştı. Kardeşine karşı büyük bir nefret duyuyordu. Kabil üzüntülü olarak mağaraya döndü. Uyumak istiyor fakat uyuyamıyordu. Şeytan yine gelerek kulağına fısıldadı. Habil'i öldür, huzura kavuş. Habil'i öldür. Şeytan sözünü defalarca tekrar etti. Sabaha kadar Kabil bu sözü dinledi durdu. Güneş doğduğunda mağaradan çıktı. Artık kararını vermişti. Habil'i öldürecekti. Habil koyunlarını otlatmaya gitmişti. Huzurluydu. Çok mutluydu. Kabil de kendi işine toprağı ekip biçmeye gitmişti. İçinde Habil'e karşı tükenmez bir kin ve intikam hırsı duyuyordu. Kardeşinin koyunlarının arasında huzurlu bir şekilde dolaştığını görünce öfkesi daha da arttı. Şeytan yine kulağına fısıldadı. Öldür onu, rahat et. Çevresine baktı, büyükçe bir kaya aldı, öldürmek için Habil'e vurdu. Ve yeryüzünde ilk kan aktı. Kabil kendisine geldi, kardeşinin kanını görünce büyük bir pişmanlık duydu. O zaman kendisinin çok kötü bir iş yaptığını anladı. Habil'i öldürmeyi hak ettiği bir iş yapmadığı halde öldürmüştü. Kardeşi iyi kalpliydi. İyi işler yapardı. Fakat kendisi kötüydü. Kötü işler yapardı. Bunu bilememişti. Aksine kötülüğü daha da artmış ve hasedinden kardeşini öldürmüştü. Sevgili kardeşinin katili olmuştu. Ne kazanmıştı? Kardeşini öldürmekle eline ne geçmişti? Yalnızca kötülük kazanmıştı. Her şeyini kaybetmişti. Korkmaya başladı. Üzülüyordu. Pişman olmuştu. Rahat bulamadığı gibi güvenliğini de kaybetmişti. Huzurunu dahi yitirmişti. Acı acı esen rüzgar sanki ona bağırıyordu. Katil, katil. Sallanan ağaçlar ona doğru eğilip katil, katil diye bağırıyordu. Çok korkmuştu. Ayağa kalkmak istedi. Fakat ayakları onu taşımıyordu. Kardeşinin yanına düştü. Onu şiddetle sarsarak bağırdı. Habil, Habil. Habil sessizdi. Kendisine cevap veremiyordu. Artık o bir cesetti. Duymuyordu. Kabil öldürdüğü kardeşinin önünde şaşkın şaşkın durdu. Ne yapacağını bilmiyordu. Habil ölmüştü. Artık ayağa kalkmıyor, eskisi gibi yürümüyordu. Kabil ne yapacaktı?
Onu burada yırtıcı kuşlara ve hayvanlara mı bırakacaktı? Düşündü, düşündü fakat hiçbir şey bulamadı. Sonunda kardeşinin cesedini taşımaya karar verdi. Habil'i sırtına aldı. Şaşkınlıkla yürümeye başladı. Cesedi ne yapacağını bilemiyordu. Yorulana kadar yürüdü. Yürümeye gücü kalmayınca cesedi yere bıraktı. Yanına oturdu. Çok üzülüyordu. Kardeşini öldürdüğü için kendisini affetmiyordu. Keşke öldürmeyeseydim diye pişmanlık duyuyordu. Biraz dinlendikten sonra kardeşinin cesedini tekrar sırtına aldı. Kendi kendine kızıyordu. Bu düşüncelerle sürdürdü yürümesini. Yorulduktan sonra cesedi tekrar yere bıraktı. Yanına oturarak dinlenmeye başladı. Kardeşinin cesedini yükleniyor, yoruluncaya kadar taşıyordu. Yorulunca da yere bırakıp dinleniyordu. Çok pişmandı. Ne yapacağını, bu işten nasıl kurtulacağını düşünüyordu. Böyle dolaşırken bir karga gördü. Yanında da bir karga cesedi vardı. Canlı olan karga gagasıyla ve ayaklarıyla yeri kazıyordu. Sonunda büyük bir çukur açmayı başardı. Yanındaki karga cesedini yuvarlayarak çukura indirdi. Üstünü de toprakla örttü. Kabil kargayı şaşkınlıkla izlemişti. Kendi kendine yazıklar olsun bana. Şu karganın yaptığını bile yapamıyorum dedi. Ayağa kalktı, yere çukur kazdı. Sonra kardeşini çukura koydu. Üzerine toprakla örttü. Hazreti Adem çocuklarını aramaya başlamıştı. Kabil babasının geldiğini görünce korktu. Babası yaptığını görünce kendisini kesinlikle affetmeyecekti. Korku içinde bağırarak babasının yanından kaçmaya başladı. Hazreti Adem oğlunun bu kaçışını görünce korkmuştu. Çevreye baktığında Habil'in kanını gördü. Kalbi şiddetle çarpıyordu. Yüreği burkuldu. Kabil'in Habil'i öldürdüğünü anlamıştı. Çok üzüldü. Gözyaşları yanaklarından süzülmeye başladı. Ağlayarak Kabil'in peşinden koşuyor ve bağırıyordu. Kabil, ne yaptın kardeşine? Kabil sanki tüm dünyanın kendisine bağırdığını hissetti. Kabil, ne yaptın kardeşine? Kabil, ne yaptın kardeşine? Dağın eteğine inmişti. Korku ve acılar içinde dağdan uzaklaştı. Hazreti Adem peşinden bağırıyordu. Kabil, ebediyen rahat yüzü görmeyesin. Kendi kendine korku kapılarını açtın. Git, hiçbir zaman huzur bulma. Gördüğün hiçbir canlıdan emin olma. Hayatın sana zindan olsun.